Bugün video mu çeksem ya? Çekeyim ya. İyi gireyim bari son oyuncuya. Girdik. Evet, girmişiz. Neyse, birazdan da videoya girelim artık, şu Bedwars lobisine gireyim. Evet, artık ciddi olmanın vakti geldi bence. Evet, hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bugün gördüğünüz üzere yukarıda 10, 13-15 CPS yapabiliyorum artık arkadaşlar. Butterfly click yapıyorum çünkü. Bugün güzel bir video çekmeyi deneyeceğim ve yeni kostümümle, <laughs> gördüğünüz gibi çok komik bir kostümüm var. Gerçekten çok tatlı hıyar kendisi. Hadi bakalım o zaman geçelim videoya. Özür dilerim bu arada, kusura bakmayın, bayağıdır video çekmiyordum. Açıklama kısmında bir kanal bırakacağım arkadaşlar, ona da gidin. İsmi Dustkan, ona gidebilirsiniz. Orada kendisi çok güzel ve kaliteli videolar çekiyor. Ona da gidip bakabilirsiniz. En son attığı video 185 görüntülenme aldı arkadaşlar. Yani umarım beğenirsiniz.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Diyebilirler arkadaşlar. Zaten ses Nokta diyelim. Buradan da bilgi vereyim size. Sen makro açmayı bilmiyorum. Bu adam niye ki düşüyor? Neyse, sorgulamayalım. Ve adam bayağı değişik bir yerden geliyor yani. FPS'im düşük arkadaşlar çünkü yanlışlıkla ben son oyuncuyu sildim. Tüm ayarlar falan GG.
Allah belanı. Neyse. Tamam abi, alacağım abi artık. Artık silah aldım. Silahımız taş kılıç, evet. Ya abicim gelmesen olmuyor mu bir kere ya? Gel gel. Gel o bana.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Gel. Gördüğünüz gibi adama rekt atıyorum abi. Çok iyi de atıyorum yani. Bayağı iyi bir iş. Adama rekt attım ya. Öyle böyle yaptım arkadaşlar. Abi makro, bana makro denilmesinden hoşlanmıyorum zaten. Tamam, diyenler de diyebilir. Canları sağ olsun. Ya kanka bugün
<laughs>
Kırdım abi seni. Neredesin? Seni bir alayım abi bence de. Oğlum bu kadar mı lan harbi? Toplamışlar galiba. Suyu alamıyorum. Oyun laglı lan. Lan. Oyun GG galiba. Ay yok değilmiş. Ortada anca birikmiş oğlum. Abi adamı tabi 5 saniyede bitirdiğim için sanırım. Aldım suyu da. What? Ha, ortayı şişko toplamış. Anladım arkadaşlar. Hedef bulundu pembe abi. Pembeye gidelim bence. Pembe toplamış abi ortayı maşallah. Al abi şunu da. He, katilimiz bulundu arkadaşlar. Ben böyle bir ortayı toplayayım. Buraları hızlandırırım zaten. Hadi bakalım. Ha, geldi. Evet, koruma 2 geldi abi. Güzel güzel, çok güzel, bayağı güzel. Ne kadar güzel, ne kadar iyi. Ne kadar az o kadar iyi. Şimdi şu sarı kardeş. Ne yapıyorsun?
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Hadi bakayım. Sen kırıldın. Oyunum dondu. Olmaz, lütfen yapma. Oyunum dondu şu an. Lan ne oluyor? Abi. Hı. Çok değişik bir kırılma şekli oldu az önce. Abi şimdi sen neredesin? Bana onu söyle. Neredesin? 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 Senden korkuyorum açıkçası.
Şimdi bu kesin bana Ender Pearl atacak bu arada. %100 eminim. Bu görünmez oldu arkadaşlar. Neredesin dayı? Hadi gel. Abi adam nerede? Aha. Ya yapma. Ha, görünmez olmamış tam. Gel abi lütfen gel. Seninle küçük bir PvP yapmamız lazım sanki. Ama aslında bir yandan da tırsıyorum. Abi keşke fireball alsaydım ya. Adam pearl atmış. Ama oyun dondu. Abi oyun dondu. Ama oyunum dondu. Bu ne? Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Oyunlar böyledir. Oyunlar böyledir. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Oyun donmasaydı o adamı içinden geçecektim de neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen hemen videomuza geçelim diyordum az kalsın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.